Bu bölümde bir konuk ağırlıyoruz. LGS tercihleri, yani lise tercihleri, tercih dönemi başladı. Öğrenciler heyecanlı, yoğun bir maratonu geride bıraktılar. Artık tercih yapacaklar. Bugün özellikle dikkat çekeceğimiz, parantez açacağımız konu İmam Hatip Okulları. Oldukça zengin bir program çeşitliliği var. O programın içinde neler var? İşte bunu öğreneceğiz. Şu anda canlı yayın konuğumuz Nazif YILMAZ, Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürü. Hoş geldiniz TVNET canlı yayına.
Teşekkür ederim.
Yoğun bir program var. Birazdan değineceğiz.
Evet.
Ama yayın öncesinde de konuştuk. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürüsünüz. Genel Müdürlüğünüz bünyesinde ne gibi çalışmalara imza atılıyor, neler yapılıyor, bununla başlayalım.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için. Bizim genel müdürlüğümüz 1961 yılında kurulmuş. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde öncelikli olarak Anayasanın 24. maddesinde geçen din eğitimi ve öğretimi ile ilgili çalışmalar, ayrıca Milli Eğitim Temel Kanunu'nda belirtilen öğrencilerimizin tamamına bütün okul türlerinde milli, manevi, ahlaki, insani ve kültürel değerlerin kazandırılması ile ilgili çalışmaları yürütür. Bu bağlamda da özellikle okullarımızda okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi derslerimizin programları, kitaplarının hazırlanması, 2012 yılından itibaren başlayan seçmeli din eğitimi dersleri, Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler derslerinin öğretim programları hazırlanması, kitaplarının hazırlanması, bu iki alandaki öğretmenlerimizin mesleki gelişimleri, son olarak da özellikle İmam Hatip okullarının bütün iş ve işlemleri yürütülmesi, İmam Hatip okullarının eğitim politikaları, İmam Hatip okullarındaki yönetimsel işleyiş tamamıyla bizim genel müdürlüğümüz tarafından yürütülmekte.
Toplumda yanlış bir algı da oluşuyor. Sadece dini eğitim değil. Az önce 3 unsur saydınız.
Evet.
Milli, ahlaki, kültürel eğitimler değil mi?
Evet, evet tabii.
Bunları da biraz açmak gerekiyor.
Tabii yani şöyle, bu bahsettiğim değerlerin öğretim programlarında yer alması, bunlarla ilgili öğretmenlerimizde farkındalığın oluşturulması. Yani bir bakıma Türkiye'de din eğitimi ve öğretimini düşündüğümüzde 3 ana kurum vardır. Bunlardan bir tanesi Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın alanlarını zaten halkımız biliyor. İkincisi yüksek din öğretimi veren eğitim kurumlarıdır. Üniversiteler, fakülteler, ilahiyat fakülteleri ve İslami İlimler Fakülteleri. Üçüncüsü de Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde okullarda din eğitim ve öğretimini koordine eden bakanlığımızın bir birimi olarak Din Öğretimi Genel Müdürlüğü az önce söylediğim gibi 61 yılından itibaren eğitim çalışmalarını yürütüyor.
Diyelim ki ben 8. sınıfı bitirdim, sınava girdim, tercih yapacağım.
Evet.
Neden İmam Hatip okullarını tercih etmeliyim?
Güzel bir soru. Aslında bu sorunun cevabı tabloda gözüküyor. Niçin İmam Hatip okullarını tercih etmeliyim diyen öğrencilerimize biz öncelikle şunu ifade etmek isteriz. İmam Hatip okullarımız Türkiye'mizde 100 yılı aşkın geçmiş olan köklü kurumlar. 1913-14 yılında Osmanlı Devleti'nin son döneminde nüvesi oluşturulmuş. Özellikle medrese ıslah faaliyetleriyle fen bilimlerinin, sosyal bilimlerin, pedagojiyle ilgili çalışmaların müfredata yerleştirilmesi. Ama asıl Cumhuriyet'in kuruluşundan hemen 4 ay sonra Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bir kanun maddesinde bu okullar açılmış. Ve hala o kanuna istinaden okullarımız devam etmekte. Ancak bir süre maalesef kapanma dönemi olmuş. 1951 yılında merhum Tevfik İleri, Mahmut Celalettin Ökten hocaların gayretleriyle Adnan Menderes Başbakanlığı döneminde yeniden açılış devam ediyor. Ve bu okullarda kurgu şöyle. Ana hatlarıyla kitabın ayetleriyle, yani Kur'an'ın ayetleriyle kainatın ayetlerini yani bir çatı altında vermek. Bir tarafta %25, şu anki oranı söylüyorum, %25, hatta bazı okul türlerimizde, program türlerimizde %22'ye kadar iniyor. Temel İslam bilimleri, tefsir, hadis, fıkıh, akaid, kelam gibi bu ilimleri vermek. %75 de matematik, fizik, kimya, tarih, coğrafya, edebiyat gibi bütün Anadolu liselerimizde, fen liselerimizde olan müfredatı vermek.
Ağırlık yine orada.
Tabii ağırlık yine orada ve dolayısıyla mezunları üniversitelerin bütün bölümlerine rahatlıkla yerleşiyor ve çok da o bölümlere yönelik öğrenciler yetişiyor. İmam Hatip liseleri ile Anadolu liseleri, yani Anadolu İmam Hatip liseleri ve Anadolu liseleri arasındaki tek fark temel İslam bilimlerin olan ilavedir. Diğerleri birebir aynıdır. Yani fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, edebiyat derslerinin saatleri ve öğretim programları birebir aynıdır.
O %25'lik az önce saydığınız fark en büyük fark olarak göze çarpıyor.
Tabii, aynen. Mesela orada şu sorulabilir. Niçin İmam Hatip Lisesi deyince o %25'in içerisinde öğrencilerimizin ne tür kazanımları olabilir? Öncelikle tabii bu meslek dersleri dediğimiz bu dersleri çok iyi incelemek lazım. Örneğin bunun içerisinde bir fıkıh dersi vardır. Muhakemeyi ve bir mantığı gerektirir. Hukuk dersidir bir bakıma. Tefsir ve hadis bilimleri vardır. Buralarda usul bilgileri vardır. Ve delil getirme, inceleme, araştırma gibi o bilim dallarının kendine ait bir özel literatürü ve özel kavramları vardır. Kelam dersini siz felsefeden ayırt edemezsiniz. Yani iyi bir kelam için iyi bir felsefeye ihtiyaç vardır. İslam kültürü ve medeniyeti dersimiz vardır. Bu ders gerçekten bir tarih ve kültürle iç içe olan bir derstir.
Aslında bağlantılı, yani çok ayrı bir düşünülmemeli, değil mi?
Tabii, kesinlikle. Ve ya mesela öğrencilerimizin çok merak ettiği iki önemli ders var. Arapça ve Kur'an-ı Kerim. Arapça bir yabancı dil.
Dolayısıyla ikinci bir dili çocuklarımızın öğrenme imkanı var ve kolay bir dil. Mesela toplumda zorluğuna dair bir algı vardır. Tam tersine Türkçemizde tam 6000 adet yaklaşık Türkçe dilimizde Arapça kelimeler var.
Belki İngilizceden daha kolay bile diyebiliriz.
Daha çabuk, daha kolay öğrenebilir.
Evet.
Sadece kurgusu farklı. Yani Türkçe'de yüklem sondadır, Arapçada fiil dediğimiz yüklem baştadır. O kurguyu kavradıktan sonra rahatlıkla öğrenilebilir. İkinci bir ders Kur'an-ı Kerim dersi. Kur'an-ı Kerim dersi zaten bu dersin niçinliğini konuşmaya gerek yok. Ama Kur'an dersinin öğrenciye çok farklı kazanımları var. Öncelikle Kur'an'ın muhtevası bizim hayat rehberimiz. İkincisi de Kur'an öğrenme becerisi zaman içerisinde çocuklarda zihni kapasiteyi geliştirebiliyor. Yani ben fakültede hafızlık yapan birisiyim. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye başladıktan sonra benim öğrenmedeki disiplinim, çalışma disiplinim ve öğrenme kapasitem daha fazla arttı. Buna benzer çok yönlü katkıları var. Son olarak burada şunu ifade etmek isterim öğrencilerimiz açısından. Bu bahsettiğim meslek dersleri, temel İslam bilimlerine ait dersler şu anki üniversite sınav sisteminde TYT'nin altyapısını hazırlayan, öğrencilerin hazır bulunuşluğunu sağlayan, analitik düşünme becerisini, yorumlama becerisini geliştiren bir muhtevaya sahip.
Peki, tabii süremizin el verdiği ölçüde zengin bir program var. Hepsini uzun uzun elbette konuşamayız ama listeye şöyle bir bakalım.
Tabii.
Hemen Anadolu İmam Hatip Liseleri seyircilerimiz de ekrana yansıyor şu anda. Listenin başında Fen ve Sosyal Bilimler programı uygulayan Anadolu İmam Hatip Liseleri var. Ne vaat ediyor örneğin bu?
Evet, şimdi bu İmam Hatip Liselerinin genel bir program. Az önce anlattığım şekilde. Bunların içerisinde öğrencilerimizin ilgi ve kabiliyetlerine göre 2016 yılından itibaren başlamış, bakanlığımızın 2023 eğitim vizyonuyla da bunun sürekliliği sağlanmış, devamı yönünde karar alınmış bir çalışmadır bu. Fen ve Sosyal Bilimler programı uygulayan okullarımız, Fen Lisesi ve Sosyal Bilimler Lisesi müfredatı uygulayan okullarımız. 500 kadar okulumuz var. Bunların önemli bir kısmı 470 okulumuz sınavla öğrenci almakta. Dolayısıyla sınavla bir okulu tercih edip, bunların hepsi proje okulu. Ben İmam Hatip Lisesi'nde okumak istiyorum hem de Fen Lisesi müfredatıyla diyen öğrencilerimiz için bu müfredat ona göre ayarlanmıştır. Artı bu okullarımızın bir diğer özelliği üniversitelerle işbirliği halinde okullarda akademik bilim danışma kurulları var. Akademisyenler ve eğitim uzmanları var. Okulun eğitim politikaları ile ilgili, yeni eğitim stratejileriyle ilgili kararlar alınıyor. Ve üniversiteyle işbirliği halinde konferanslar, çalıştaylar, aynı şekilde bir takım inceleme, araştırma çalışmaları bu okullarımızda gerçekleştirilebiliyor. Bu okullarımızda özellikle fen bilimleri alanında, sosyal bilimler alanında daha ötelerde kendisini geliştirmek isteyen, yine ilahiyat alanında kendisini Farklı alanlara doğru yöneltmek isteyen öğrencilerimiz gelebilirler.
Peki ikinci olarak dil projesi. Az önce de Arapçanın özellikle altını çizdiniz ama burada Arapçanın dışında Almanca, Çince, Farsça, Fransızca, İngilizce, İspanyolca, Japonca, Rusça.
Evet. Doğru.
Çok zengin, çeşitli bir dil eğitimi var.
Doğru.
Bundan da bahseder misiniz?
Şimdi bu dil eğitimi artık dünyada tek bir dil yetmiyor yabancı bir dili öğrenmek için. Ve gelecekte Türkiye'mizin insan kaynağına katkı vermek için İmam Hatip okullarında yeni dilleri de biz ekledik. Özellikle bu yıl 3 dili daha alıyoruz. Japonca, aynı şekilde Fransızca ve Farsça. Önceki yıllardan da Çince, Rusça, Almanca, İspanyolca dilleri vardı. Arapça, İngilizce zaten var. Bu
Öncelik verdiğiniz bir dil var mı bunların arasında?
tabii şöyle öncelik verdiğimiz dil, bunların hepsinin kendine göre bir önceliği var. Ama mesela İngilizce ve Arapça daha yaygın. Yalnız tabii burada görülenler tamamen hazırlık sınıfı.
Evrensel.
Yani öğrenciler bir yıl boyunca Japonca okuyacaklar. Hatta şunu da müjde olarak verebilirim ben. Bu dillerden Japonca, Fransızca, İspanyolca, Rusça, Çince ve Farsçayı tercih eden öğrencilerimize MÜSTAV, Müslüman Topluluklarla Dayanışma Vakfı ismiyle Diyanet Teşkilatı'nda da görevli arkadaşlarımızın, Diyanet İşleri Başkanlarımızın desteklediği bir vakıf aylık burs verecek 4 yıl boyunca. Ve onlara yurt dışı imkanı sağlayacak dil becerilerini geliştirmek için. Bütün amacımız çocuklarımızın gelecekte ülkemizin ihtiyaç duyduğu insan kaynağına hazırlayabilmek bu dillerde. Türkiye'de Japonca hazırlık sınıfı olan başka bir okul yok. Farsça olan başka bir okul yok. İspanyolca biz çok başarılıyız ve şu anda bu gelecek sene İspanyolca mezunlarımızı vereceğiz. Çince hakeza yok. Aynı şekilde bizimle devam ediyor. Rusça çok başarılı bir şekilde ve bu dillerde öğrencilerimiz uluslararası delegeler ve liderler zirveleri yapıyorlar. Birleşmiş Milletler model uygulaması, İslam İşbirliği Teşkilatı model uygulaması ve en önemlisi de bu saydığım her bir dilde 9 dilde münazara gerçekleştiriyorlar. Yani şunu çok net söyleyebilirim.
Yani çok temel değil, ayrıntılı olarak öğreniyorlar.
Ben bu dili öğrenmek istiyorum diyen bir öğrencimiz hiçbir zaman tereddüt etmesin.
Evet.
Bu dili çok rahatlıkla bizim iletişimsel yaklaşım metodumuzda öğretebiliyoruz. Çok özgün uygulamalarımız var.
Peki dil eğitimi, dil projesi dikkat çekici. Benim de ilgi alanıma giren bir dikkat çeken bir program var. Sanat programı uygulayan Anadolu İmam Hatip Liseleri. Geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar, musiki var. Nedir ayrıntıları bunların?
Evet, doğru. Şimdi bunun ayrıntısı şöyle. Bize velilerimizden ve öğrencilerimizden talepler geliyordu. Özellikle İmam Hatip Lisesi olduğu için geleneksel sanatlarımızda tasavvuf musikisi başta olmak üzere Türk musikisi alanında hem enstrümanları kullanmak hem de bu alanda ses eğitimi, beste eğitimi almak, nota eğitimi almak isteyen Biz de bununla ilgili bir alan açtık. Şu anda 14 okulumuzda hem görsel sanatlar var 14 okulumuzda hem de musiki var. Bunlara da uygun illerimizde açtık. Yani örneğin musikiyi Erzurum, Şanlıurfa, Elazığ, Kayseri, Konya, Bursa, Ankara gibi ses altyapısı uygun olan illerimizde, hani onu destekleyebilecek altyapının olduğu yerlerde açtık. Burada öğrencilerimiz musikide ney, kanun, tambur, ut gibi klasik musikimize ait enstrümanlara çok rahatlıkla kullanma becerisi ve güfteleri, bestesini öğrenerek seslendirme becerisini elde ediyorlar. Diğer görsel sanatlarda da ebru, tezhip, hüsnihat, katı gibi yine bize ait kültürümüzden sanatları icra ediyorlar. İnanın bu çocuklarımızın o kadar başarılı sanatları var ki biz bu sene pandemi sebebiyle sergisini yapamadık. Okullarımızı ziyaret eden insanlar hayran kalıyorlar. Yani biz bir müzeye mi geliyoruz, acaba burası bir okul mu diye.
Tıpkı dil eğitimi gibi oldukça tatmin edici, doyurucu bir sanat eğitimi de söz konusu.
Tabii, kesinlikle.
Uluslararası Anadolu İmam Hatip Liseleri aslında ismi ipucunu veriyor. Yurt dışı bağlantıları var herhalde.
Evet.
Bunun ayrıntılarını öğrenelim.
Tabii şimdi burada benim şunu ifade etmem lazım. Bu programların her birisinde meslek dersleri dediğimiz tefsir, hadis, fıkıh, akaid, kelam, bu dersler ilahiyat alanına hazırlayacak şekilde belirli oranda veriliyor. Yani mesela musiki programdan mezun olan öğrenci ilahiyat fakültesine gittiği zaman musiki altyapısıyla gidiyor. Konservatuvara gittiği zaman Türk musikisiyle ilgili. Güzel sanatlara gittiği zaman yine klasik sanatlarımızla ilgili hazır altyapıyla gidiyor.
Geleceğe hazırlık aynı zamanda.
Tabii kesinlikle erken yaşta başlıyor. Uluslararası Anadolu İmam Hatip Liseleri 2006 yılında başlayan bir proje ve aslında bir devlet vizyonudur. Çok önemli bir proje. Şu an tam 88 ülkeden 1424 öğrencimiz Türkiye Diyanet Vakfı ile işbirliği halinde bu okullarımızda eğitim görüyor. Hatta şimdi pandemi süreciyle ülkelerine gidemediler. Gençlerimiz okullarımızdalar şu anda. Tabii tedbirler alınarak mecburen, çünkü gidiş geliş olmadığı için. Ve burada öğrencilerimiz çok mükemmel bir Türkçe öğreniyorlar. Bizim kültürümüzü öğrenme imkanı var. En önemlisi de Türkiye'nin din eğitimi ve öğretimindeki tecrübeyi öğrenerek üniversiteye devam edebiliyorlar. Buradaki amacımız da tamamen bir kardeşlik projesi.
Peki. Çok teşekkürler. Aslında konuşacak daha programlar var ama maalesef sonuna geldik. Umarız ilerleyen...
Ben aslında bir cümle ilave etmek isterim.
Çok kısa alayım, canlı bağlantıya döneceğiz.
Tabii Uluslararası İmam Hatip Liselerini tercih eden öğrenciler aslında uluslararası ilişkilerde veyahut da bu alanda kendisini yetiştirmek isteyen için dünyayı tanıma noktasında renk, dil, farklı kültürleri tanıma için bir fırsattır.
Peki.
Mutlaka tavsiye ederim.
Son mesajda bu.